O zaman şöyle, şimdi yine dedik ya madalyonun iki yüzü arasında gidip geliyoruz. Bir, oradaki canlılar, oradaki canlıları anlama veya varsa bize ulaşma vesaire ama bir yandan da insanın oraya doğru genişlemesi. Yani insanın dünyadan çıkması.
Evet.
Hele hele işte iklim değişikliği vesaire üzerinden söylediniz, dediniz ki <clears throat> aslında yani farkındaysak bir yok oluşa doğru gidiyoruz.
Ya şöyle, yok burayı, bunu iyi tanımlamamız lazım.
Evet.
Öyle mi?
Biz dünyayı yok etmiyoruz.
Kendimizi.
Biz kendimizi <laughs> yok etme yolunda ilerliyoruz.
Gezegene tabii bir şey olmaz. Evet.
Yani işte Ağustos ayındaki sinek sayısıyla, kara sinek sayısıyla Kasım'daki sinek sayısı aynı mıdır? Tabii çoğalır. Hava sıcak, yemek çok ortalıkta. Sonuçta açlıktan ölür bunların çoğu. İşte biz de son 100 yılı biraz futursuz yaşadık. Bakın çok önemli gelişmeler oldu ve bunlara da Nobel ödülü verildi. Birincisi işte Alexander Fleming. Adam tatile gidiyor. Döndüğünde laboratuvarda kurduğu deney düzeneklerinden birinde işte küfün çevredeki bakteriyi yok ettiğini, yani kendine alan açtığını fark ediyor. Deneyi tekrar ediyor o döngüyle ve antibiyotik, yani penisilyum denen şeyi keşfediyor.
Evet.
1940'larda da Nobel ödülü aldı. İşte o penisilinin, yani antibiyotiğin
Yalnız verdiğiniz her örnek tesadüf üzerinden gidiyor. Yani Einstein o güneş tutulmasına denk gelecek, hayatında da böyle bir çıkış
tesadüf. Evet.
Evet.
olacak. İşte o
Ve tabii yani bilim biraz, işte Nobel ödülü Covid için geliştirilmedi, kanser için geliştirildi o mikro RNA teknolojisi.
Evet.
Ama bu yoldan da Covid aşısı haline geldi.
Aşıda kullanıldı.
Eğer Covid diye bir şey olmasaydı bu sene fizyoloji ödülü onlara verilmezdi büyük bir ihtimalle.
Ama hep şans diye de algılanmasın hocam. Şimdi hani mRNA için böyle bir
Yani
ben şeye dikkat ediyorum.
tesadüfün
tesadüf,
Örnekler
yaşanabilmesi için aşağıda
tesadüf.
Başlangıç adımları var.
bilinçli ve istekli
Tabii tabii.
Tabii.
Yani öyle
milyonlarca adım var yani.
tesadüfün koşulları yaratılmalıdır.
tesadüf yani. Tabii tabii. O yani Einstein
Buradaki örnekler öyle denk geldi.
Şans
tabii.
<laughs> O da tesadüf.
<laughs>
O da tesadüf.
ya da şans cesurdan yanadır mı diyelim.
Ama ekosistem de yani şimdi bu kuramı Einstein ortaya sürmeseydi işte o sağlam Alman ekolünde başkası söylerdi zaten.
O da olabilir, evet.
Evet.
Yani bunu şanslı kişi Einstein oldu.
Einstein'da etkileyenler var. Evet.
İşte geri dönersek şimdi bu sistemde bazı tesadüfler antibiyotik keşfiyle hayatımızı ortalama dünya çapında 50'lerden 70'lere çıkardı.
Uzattı. Evet.
Neden? Çünkü dişinizdeki apse iltihaplanması bile sizi öldürebilir. Çünkü antibiyotik yok. 1900'lü yılların başında gene işte Alman kimya endüstrisinin başarısı amonyum nitrat. Yani gübre. Gübre olmasaydı biz zaten 1960'larda açlıktan ölüyorduk.
Şu anda biz gübre sayesinde 60'lardaki dünya nüfusu 2 milyarken şu anda 8 milyara yaklaştı. Bakın 200 bin yıl diye söyleriz insan neslinin dünyadaki geçmişini. Homo sapiens. İşte 200 bin yılda 2 milyar olan sayı son 70 yılda, 73 yılda 4 kat artmış. Bu dengeli bir büyüme değil. Bu bir yerde patlayacak. Bizle beraber tıpkı işte dinozorları öldüren o asteroid aslında yeryüzündeki canlıların %75'ini öldürdü. Sadece dinozorları değil de dinozorlar bundan en çok etkilendiler.
Evet, Karadeniz canlı.
Çünkü büyük yapılar, bir de kuluçka ömürleri büyük, uzun, türlerini yitirdiler. İşte biz de küresel ısınmayla dünya üzerindeki insanları ve canlıların bir kısmını, denizdekiler bunu hissetmeyecek bile. Yani lüfer aşağıda yüzmeye devam edecek. Ama dünyada insan olmayacak.
Ama insan olmayacak. Lüferde ızgara olmayacak.
Ya işte ızgara olmayacak. O gidip hamsi yeme peşinde dolaşıyor. Ama dünya dengesini 100 bin yıl bilemediniz 150 bin yılda kurar. Yine bir dengeye gelir. Dünyanın dengesi bozulmayacak.
İnsan kendi türünü yok etmeye çok yakın.
İnsan kendi türünü yok edecek. Yani oradaki felaket.
Medeniyet aksar. Medeniyet aksar yani.
Medeniyet aksar.
Tabii. Şimdi bunu hasarsız yapabilir miyiz? Uzay teknolojisine o yüzden çok ihtiyacımız var. İşte hocam da güzel
İşte insan dünyayı bu anlamıyla kendisi açısından yaşanmaz bir hale getirmesiyle dünyadan kaçması ve kendisine yeni bir yaşam alanı
ama işte
Çekimler kaçacak bir de var.
oluşturması bir senkronlu olur mu?
olur.
Türünü devam ettireceği başka bir yaşam.
Yani şöyle. Şimdi iki örneği verdim. Neden? Çünkü insanın ömrünü uzattı ve beslenmesini sağladı. Penisilin ve antibiyotikler ve gübre, besin.
Evet, gıda.
Şimdi uzay teknolojileri ile biz, hocam bahsediyor, her zaman söylüyor. Eğer motor teknolojisini yeni nesil verimli hale getirmezsek enerjimiz yetmeyecek. İşte dünyayı kurtaracak şey verimlilik. Yani hala 1910 Henry Ford'un yaptığı motorlarla çalışıyor arabamız. Yani 113 yıl geçmiş üzerinden. Hala işte pistonlar inip çıkıyor. Yani elektrikliler çıktı ama o elektriği de işte dereden toplamıyorsunuz. Gene çevreyi kirletiyorsunuz. Teknoloji dönüp dolaşıp hep aynı yerde. Çünkü karteller ondan daha para kazanmak istiyorlar.
Bunu yavaşlatan endüstrinin bu dinamiği mi?
Ya tabii ki para lazım. Para, ya şimdi para kimin elinde?
Yani bilim bunun daha önünde mi aslında?
Elon Musk'ın elinde. Elon Musk isterse işte Mars'a gidecek aracı, yani işte az önce dediğim gibi buğday silosunu kaldırıp kaldırıp indiriyor. Her denemede milyon dolarları yakıyor adam. Ama öyle bir know-how kazanıyor ki kimse de yok o.
Bir tek onda var. Yani 10 kere fail etti o dik indirme şeyinde.
Evet.
Sonra o başardığından beri işte
Zaten maliyetli olan da Ar-Ge değil midir yani?
işte Ar-Ge,
Esas bu kısımdır yani.
Evet.
high gain, high risk.
Evet.
Bir riski alıyor ama bir kere de bulunca yolunu ondan sonra 100 yıl yaşıyor onunla. İşte biz gitmeye insanı göndermek için değil benim görüşüm. Bizim hani buranın popülasyonunun 4 milyarını Ay'a ya da Mars'a göndermek değil. O teknolojiler bizim geleceğimizi garanti altına alacak.
Adrenalin sporu olarak gidecek de.
Yani enerji, verimlilik, besin,
Dünyadaki geleceğimizi.
Özel, tabii ki.
dünyadaki geleceğimizi,
Topraksız tarım, güneş enerjisini daha verimli kullanan güneş panelleri.
Yani uzay çalışmaları dünyadaki varlığımızın devamlılığını sağlayacak teknolojiyi geliştiren çalıştırmalar.
Yegane şeylerden birisi, en büyük etkilerden birisi kesin.
sigortası olacak. Uzaya erişebilmek için geliştirilen teknoloji dünyadaki sürdürülebilirliğimizin sigortası olacak.
Yani bu anlamda Mars güzel bir örnek. Ay da öyle. Hani atmosferi yok deriz. Toplasan bir kamyon molekül vardır Mars'ın etrafında yüzeye yakın ama atmosferi yok deriz teknik olarak. Oraya siz yaşam alanı kurduğunuzda işte biliyorsunuz 15 gün gündüz olur, 15 gün gece. Gündüz 250 derecedir, gece eksi 250 derece. Yani öyle bir sıcaklık farkında siz yaşam alanı kuracaksınız. Orada domates yetişir. Biliyorsunuz Çin denedi mesela, pamuk denedi. Bir sürü patates denedi, bir süre yaşadı sonra öldü falan.
Patates.
Çünkü soğuğuna dayanamadı. Ayın gecesine dayanamadı. Şimdi Mars %95'i karbondioksit, eksi 65 derece sıcaklık var, %1 kadar incecik bir atmosferi var, full radyasyon. Siz orada zenginler, bakın dedim ya, zengin sporu bile olsa bu. Yani zenginler oraya gitti, atıyorum öyle reality show çekmeye başladılar bundan <laughs> 50 yıl sonra. Orada geliştirdiği teknolojiyi biz belki o gün ciddi anlamda kuraklık yaşayan bir ülke için kullanacağız dünyada. O nedenle hepimizi ilgilendiriyor uzay çalışması. Ha birileri gidecek, sen gidemezsin. Şöyle bir şey değil, hani orada bir köy var uzakta, gitmesek de görün bizim köyümüzdür. Uzay öyle değil. Gitmezsen senin değil. Evet, 1967 Dış Uzay Antlaşması diyor ki hepimizin ortak malıdır. Elon Musk gidip Ay'a kuracak üssünü. Kimse ne yapıyorsun diyemeyecek ki. Mars'a da yapacak diyemeyecek.
Özellikle mesela uzay madenciliği meselesinde filan bu tartışma ortaya çıkıyor.
Orada olmanız lazım. Tabii ki.
Yani oradaki bir kaynak eğer dünyada yararlanabilir bir şeyse bunun sahibi kimdir?
İşte füzyon mesela konuşuluyor şu an. Evet.
İnsanlık mıdır, giden midir?
Gidenindir. Gidenindir. Ve o anlaşma şunu demiyor. Özel şirketlere biliyorsunuz engel koymuyor. Şu an öyle bir çıkmaz var orada. Lantanitler grubu vardır. Periyodik tabloda yüksek teknoloji ürünlerde kullanılan ve Çin'den çıkıyor %90'ı. 30 yıl sonra bitecek. NASA'nın raporu mesela bu. Nereden çıkaracağız bunu? İşte o işte bizim Osiris-Rex projesi yapıyor. İşte NASA, JAXA yapıyor. Hayabusa 2 projesiyle asteroidden 250 gram malzeme almak için milyar dolar harcıyor. Niye yapıyor bunu? Çünkü 50 yıl sonrasını düşündüğü için yapıyor. Biz de öyle olma. Uzay öyle bir şeydir. 5 yıl sonrasını düşünemezsiniz. 50 yıl sonrasını düşünerek adım atacaksınız. O nedenle insanlar işte para çok amel gibi hemen anında tepki beklemesin uzay çalışmasına. Biraz sabretsin. Uzay çalışmalarını desteklesin. Çünkü hepimizin yararına o.